Merhabalar arkadaşlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe ve beyaz ipimi kullanarak güzel bir tunus örneğin anlatımını yapacağım sizlere. Tunus tığ numaram şöyle 3,5 numara olacak arkadaşlar. İplerim bebe yünü, şöyle kar topunun bebe yünü arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle beyaz ipimizle başlayacağız. Zincir çekerek başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videoma beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Evet, şöyle zincir çekiyorum. Zincirlerimi çok fazla sıkmadan hafif bol olacak şekilde çekiyorum. Bebek battaniyesi yapacak olursanız zincirlerinizi çektikten sonra metre ile ölçerek başlayabilirsiniz. 1 metre, 1 metre 10 santim kadar zincirle başlayabilirsiniz. Evet, benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle 24 tane ilmeğe ihtiyacım var anlatım yapabilmek için. Hemen buradaki ilk zincirden batıyorum ve ilmeklerimi çıkarıyorum. Sırasıyla her bir zincire batıyorum ve ilmek çıkarıyorum. Evet, ilmeğimi 24'e tamamlayıp dönüyorum. Evet, 24 tane ilmeğimi çıkardım. Şimdi her bir ilmeğimizi tek tek kapatarak baş kısma geri geliyoruz. Evet, bu şekilde ilk sırayı tamamladım. Şimdi buradan modeli kurmaya başlayacağız. Siz isterseniz alt sıraya birkaç sırada zemin hazırlayabilirsiniz. İki tane beyazla ördük. Şimdi üçüncü ilmeğimizi pembe rengi ekleyeceğiz. Hemen diğer ipimi alıyorum ve buradan üçüncü ilmeğe batıp bu şekilde 3 ve 4'ü pembe ile ördükten sonra şimdi tekrar beyazı alıyorum. Beyazla devam edelim. 1, 2, şöyle pembe ipi ön tarafa getiriyorum. Arada yürütebilmek için. Şöyle 3, bir tane daha beyazla yapıyorum ve 4. Bu şekilde ipimizi de arada yürütmüş olduk. Şimdi tekrar 2 tane pembe renk alıyorum. 2. Tekrar beyaz ipimi aldım. 1, 2, Şöyle arada yürütüyorum. 3 ve 4. Beyaz ipimi bırakıp pembe ipimi aldım. 1, 2. Tekrar beyaza geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet, sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da yine 2 tane ilmeğimi pembe olarak ördüm ve son 2 ilmeğimi tekrar beyaz olarak örüyorum ve bu sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi kapatmaya geçiyoruz. Beyazları beyazla kapatıyorum. Pembeye geldiğimde pembe ipimi alıp pembe ile kapattım ikisini. Tekrar beyaza geçiyorum. 2, 3 ve 4 ilmeğimi beyazla kapattıktan sonra şimdi evet, şöyle pembe ile kapatıyorum. Burada bırakıp beyaz ipimi alıyorum. Evet, bu şekilde başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, 3. sıraya geçiyoruz. Şimdi 2 tane ilmeğimiz var. 3. ilmeğimiz pembe ilmekten aldığım ilmeği şöyle üçüncüyü de yine düz olarak ördüm. Dördüncü ilmeğimi burada uzatıyorum bu şekilde. Biraz daha uzun bir ilmek yaptım. Sıradaki beyazları normal olarak örüyorum. Şimdi buradaki iki pembe ilmeğimi yine uzatacağım. İkisini de uzatacağım burada. Burada sadece bir tane uzattık. Burası sadece baş kısım olduğu için bir tane. Şimdi buradan sonrakileri pembe olanları hep uzatacağız. Bu şekilde iki tane uzun ilmek yaptım ve devam ediyorum. Diğerlerini normal. 2, 3 ve aradaki 4 ilmeğimizi ördük. Pembe renge geldiğimizde ilmeğimizi uzatıyoruz. Uzattım. Uzattım ve parmağımla tutuyorum. Tekrar diğerlerini düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar pembeye geldik. Hemen ilmeğimi uzattım ve tekrar uzattım. Buradaki ikinci pembe rengimizi de yine normal, normal öreceğiz. Sadece bu ilmeğimizi uzatacağız. Burada sıra sonu olduğu için. Hemen burayı da bitirdik. Bu şekilde kapatıyorum. İki tane kapattım. Şu üçüncü ilmeğimi de kapattım normal olarak. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve uzattığım ilmeği, bu ilmeği burada bu şekilde bırakıyorum. Bir sonraki sırada bunu ön tarafa öreceğiz. Bu şekilde bırakıyorum.
Bir zincir çekmiştim. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane arada normal olarak kapattık. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve buradaki iki ilmeği, uzun olan iki ilmeğimizi bıraktık. Bu şekilde tekrar diğerlerini kapatıyorum. 3 ve 4. Bir zincir çekiyorum ve 1 2 ilmeğimi burada bırakıyorum. Diğerlerini de bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir çektim ve bu ilmeğimi bırakıp geride kalan 3 ilmeğimi de kapatıyorum. Ve şimdi bu sıramızda 2 3 bu arayı atlıyorum. 4 ve 5 tane ilmeğimizi ördük. Buradaki bırakmış olduğumuz ilmeği bu şekilde tığıma geçirdim ve hemen pembe rengimi alıyorum. Buradaki pembe ipimizi alalım. Evet. Şimdi bu uzun ilmeği pembe ile bu şekilde ilmeğimizle kapatıyoruz ve buradan devam ediyorum. Bir sonraki sıradaki bu bıraktığımız uzun olan ilmeği aldım. 2 tane pembe örmem gerekiyor. Burada 2 tane pembeyi bu şekilde ördük ve ikisini de ipimize geçirmiş olduk. Buradaki bırakmış olduğumuz ilmekleri. Şimdi tekrar beyazla devam edelim. Şimdi burada 2 tane ilmeğimiz var bu şekilde. Bunları unutmadan buradan düz olarak örüyoruz. 2 tane düzü ördüm. Sıradakinden devam ediyorum. 4 tane düzü ilmek ördüm. Buradaki bırakmış olduğumuz ilmeği tığıma geçiriyorum. Bu şekilde 4 tane ördükten sonra pembe rengi geçiyoruz. Bu uzun ilmekleri pembe ile kapatıyoruz. 1, bir sonraki uzun ilmeğimizi alıp şöyle 2. Tekrar beyaz alıyorum. Buradaki ilmeklerimiz bu şekilde üzerini kapatmış oluyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. 2, 3 ve 4. 4 tane yaptıktan sonra yine buradaki bırakmış olduğumuz ilmeğimizi tığımıza geçirelim. Ve hemen pembe rengi alıyorum. Bu şekilde kapattım. Bir sonraki ilmeğimi de alıp bu şekilde kapattım. Şimdi geriye 5 tane ilmeğimiz kalmış olacak. Hemen 5 ilmeği buradan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle bakalım bu sıramıza. Evet, modelimiz belirginleşmeye başladı arkadaşlar. Devam edelim. Hemen buradan Beyazları beyazla kapatıyoruz. Pembe renge geldiğimizde pembeleri yine pembe renkle kapatacağız. Bu şekilde kapattım ve tekrar beyaza geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar pembe rengimi alıyorum. Burada ipimizi fazla sıkmadan bu şekilde kasma yapmasın. İkisini kapattıktan sonra tekrar beyaz rengi alıyorum. 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, şöyle 5. sıradayız. Bu sırada beyaz renkle devam edeceğiz. Uzun ilmekler çıkaracağız. Şöyle 5 tane düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Pembe rengimize geldik. Pembe ilmeklerimize. Burada şöyle 1 ve 2 tane ilmek uzatıyorum. Bu iki ilmeğim uzun olacak. Bu sırada sadece 4. sıradaki ilmeği uzatmıştık. Burada ikisini de uzatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra sıradaki ilmekten devam ediyoruz. 4 tane ördüm. Şimdi 1, şöyle uzatalım ve 2. Bu şekilde uzatmak size zor olursa arkadaşlar, bu arada şöyle artırma yaparak bu ilmekleri daha sonra çıkardığınızda bu şekilde uzatabilirsiniz. Şöyle çektiğinizde bu şekilde uzayacak. Benim için bu şekil daha kolay. O yüzden böyle devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane ördüm. Ve yine bu sıra sonundaki iki pembe rengimizdeki ilmeği de uzatıyoruz. Şöyle uzatalım ve geriye kalan 5 ilmeği de düz olarak örüyorum. Hepsini kapatıyorum 5 ilmeği ve 5 ilmekten sonra buradaki uzattığım 2 ilmeğe öncelikle bir zincir çekiyorum ve daha sonra bu iki ilmeği burada bırakıyorum. Devam ediyorum. Hemen bu sırayı da bu şekilde kapatıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayız. 6. sırada 2 tane düz ilmek örüyorum. 3. ilmeğimi hemen pembe rengimle öreceğim. Şöyle 3 ve 4.'yü buradaki ilk ilmekle birlikte bu şekilde kapatıyorum. 2 tane yine buradaki gibi pembe rengini, pembe ilmeğimi tamamlamış oluyorum. Altta kalan bu iki ilmeğimi yine beyazla öreceğim. Şöyle 1, 2, bir sonraki ilmekle 3 ve 4'e tamamladıktan sonra yine buradaki bıraktığımız ilmeği tığa geçirdim.
Ve pembe ile kapatıyorum. Şöyle bir sonraki ilmeğimi tığıma geçirdim. 2. Evet, bu şekilde 2 oldu. Şimdi beyazı alıyorum. Burada arada kalan 1, 2, 3 ve 4 tane bu şekilde ilmeğimi ördükten sonra diğer bırakmış olduğum ilmeği aldım ve bunları yine pembe ile kapatacağım. Bakın burada modelimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Şöyle model bu şekilde devam edecek. Hemen bu sırayı da tamamlayalım. Birinci pembe ilmeğimi bu şekilde ördüm. İkinciyi bir sonraki uzun ilmekle öreceğim. Bu şekilde 2 oldu. Hemen tekrar beyaza geçiyorum. Bu altta kalan bu iki ilmeği bu şekilde 1, 2, 3 ve 4. Şimdi sonda kalan uzun ilmeğimizi bu şekilde geçirdik. Birincisini bu şekilde örüyorum. İkinci pembe ilmeğimi de sıradaki ilmekten örüp buraya yine iki tane alttaki gibi iki tane pembe renk eklemiş olduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burayı beyazla devam ediyorum. 1, 2. Bu sırada iki tane beyaz örüyoruz. Hemen beyazları beyazla, pembeleri de pembeyle kapatacağız. Evet arkadaşlar, şöyle modelin kurulumu bu şekilde devam ediyor. Şimdi buradaki iki ilmeğin bir üst sırasındayız. Yani üçüncü sıradayız arkadaşlar. Üçüncü sırada burada uzun ilmekler yapacağız. Pembe ilmeğimizin üzerinden 3 tane düz öreceğiz. Dördüncü de ilmek uzatacağız buradaki pembe ilmeğimizden. Şöyle hemen bu sırayın başlangıcında göstereyim. Buradan sonra model kendini tekrar etmiş olacak. Şöyle 2, 3 taneyi düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi burada uzatıyorum. Uzun bir ilmek bıraktım. Parmağımla tutup diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Model bu şekilde devam etmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, yorumlarınızı merak ediyorum ve bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Videomu ve modelimi de beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hemen uzun haliyle tekrar modelimin ilerlemiş haliyle tekrar geri dönüyorum.
Evet arkadaşlar, modelimin biraz daha ilerletilmiş hali bu şekilde. Çok güzel bir örnek oldu. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde ya da farklı örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel, kolay, basit bir örnek yapılışı anlatmaya çalıştım. Son hali bu şekilde oldu. Kenardaki ilmekleri artırabilirsiniz arkadaşlar isteğinize göre. Evet, arka kısmı da bu şekilde. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.